Sevgili kardeşlerim, insan sosyal bir varlık. Başka insanlarla birlikte yaşıyor. Şimdi şu anda deprem bölgesindeki kardeşlerimiz, onlar bir imtihan yaşadılar. Onlar sabretsin, biz de onları seyredelim. Umurumuzda olmasın mı? Hayır. Hepimiz insanız. Başımıza birisinin bir şey geldiği zaman biz hepimiz ona yardım etmekle mükellefiz. Bu dünya hayatı imtihanlarla beraberdir. Bu dünya hayatında imtihanlar, korkuyla imtihan söz konusu, açlıkla imtihan söz konusu, maldan caldan eksiltmeyle imtihan söz konusu, sağlıkla imtihan söz konusu ve bu imtihanlardan geçmek söz konusu. İmtihanlardan geçmek kesinlikle Allah'ın yardımıyladır. İmtihandan geçmek şefaatin gerçekleşmesiyledir. Hadis-i şerifte kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin ihtiyacını da Allah giderir. Şu anda işte deprem bölgesinde gerçekten çok üst seviyede millet olarak örnek bir davranış sergileniyor. Herkes neyi varsa o maldan caldan imtihan olanların emrine tahsis ediyor. Herkes onların yardımına koşuyor. Kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin ihtiyacını da Allah giderir. O işi sadece kim için yapacaksınız? Allah için. Bütün insanların hedefi Allah. Allah'a ulaşmak ve Allah'ın zatını görmek. Allah için. İşte Allah için olduğunuz an yapabildiğiniz her şeyi Allah sizi mutluluk vesilesi kılar. Allah sizi mutlaka hedefinize ulaştırır. Öyleyse hepimiz aklımızı başımıza almak, Allah'ın emirlerine Allah'ın emrettiği biçimde ve usulde riayet etmek, itaat etmek ve hayatın bir imtihan olduğunun idrakine varmak ve bu imtihanda başarılı olmak için dört elle Allah'ın zikrine, Allah'la aramızdaki ilişkiler, emri bil maruf nehy münkere ve etrafımızdaki insanlara onları mutlu etmeye, onlara yardım etmeye, onlardan bize gelecek olan eza ve cefaya katlanmak, onları affetmeye hazırlıklı olmalıyız.
Korku imtihanını aşmak için ne lazım? Bu korku imtihanını aşmak için sadece bir dilek. Açlık imtihanını aşmak için ne lazım? Yine bir dilek. Maldan caldan eksiltme imtihanını aşmak için ne lazım? Yine bir dilek. Bu dilek kişinin kalpten Allah'a ulaşmayı dilemesi. Dilediğimiz an gerisini kesinlikle Allah Teala tamamlıyor, Allah gerçekleştiriyor.